Hürkuş C'nin altına, e, kanat altına takılacak pot. İçinde on iki nokta yedi uçak savar var. Hafifletilmiş, beş kilo hafifletilmişti. Normal otuz sekiz kiloyken bu otuz üç kilodur. Çünkü ağırlık nedeniyle atım sayısı arttırılmıştır.
iki, bir.
Savunma sanayi atakta. Savunma sanayi gelişmiş ülkeler, savunma sanayi gelişmiş olan ülkelerdir. Savunma sanayi çünkü teknolojinin üvesidir. Savunma sanayinde yapılan buluşlar diğer dünyada hep böyle gelişmiştir. Savaşlarda, internet bile Körfez savaşlarında ortaya çıkmıştır füze idareken. Şimdi internet dünyayı nasıl bir kolaylaştırdığını, kolaylaştırdığını görüyorsunuz. Bunlar hep savunma sanayinden çıkan e, yenilikler. Türkiye'de savunma sanayi çok büyük destek görmekte ve bu inanın bastırılmış bir güçtü ve bu desteklenmesiyle savunma sanayi Türkiye'de kendini buldu ve çok hızlı da koşuyoruz. Şu an Türkiye bu sene itibariyle savunma sanayi olarak dört milyar dolar ihracat yapacak ve Türkiye'de daha da önemlisi yurt dışından ithal edilenlerin artık her şey çoğu Türkiye'de imal edilmeye başladı. Bu artı da bir değer. Artı bir yandan da ihracat yapmak. Bu bir yandan teknolojiyi takip etmek, teknolojiyi geliştirmek. Türkiye'nin değeri savunma sanayi her ülkenin kendi gururudur. Türkiye'nin de artı bir gururu var savunma sanayi olarak. Bu fuarda biz de kendimizi yeni yaptığımız ürünleri göstermeliyiz diye karar aldık ve de şu an ilk defa yapmış olduğumuz ağır makinalı tüfek deniz tipi. İlk defa sergileyeceğiz bunu. Hürkuş uçaklarının on iki nokta yedi makinalı tüfeğini ilk defa sergileyeceğiz. Fanatikler için, tabanca meraklılar için dört büyük spor kulübünün renklerini oluş-, oluşturan sarsılmaz fanatik tabancalarını sergileyeceğiz. Ama en önemlisi Atak helikopterinin yirmi milimetre topunu sergileyeceğiz. Bunlar fuarda ilk defa Sarsılmaz'ın fuarda sergileyeceği ürünler olacaktır. Sarsılmaz yüz kırk iki yıllık bir mühendislik fabrikası. yüz kırk dördüncü jenerasyon ve Türkiye'de ilkleri yapan, yapılmamış olanları yapan ve devamlı kendini geliştirerek dünyada bir, global dünyada bir marka olmuş bir firmadır. Tabii ki tabanca da yapıyoruz, makinalı tabanca da yapıyoruz, piyade tüfekler de yapıyoruz, makine tüfekler yapıyoruz, hafif makinalı tüfek yapıyoruz, ağır makinalı tüfek yapıyoruz, top yapıyoruz artık. Artık Sarsılmaz silah da, silahın her kalibresinde, her segmentinde, her seviyesinde var. Tabii ki öyle bir seviyeye ulaştık ki artık bir Sarsılmaz bir alayın ihtiyacı olan bütün silahları yapıyor, imal ediyor ve o kapasiteye sahip.